Merhaba arkadaşlar, hepinize mutlu pazarlar dilerim. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Yarın piyasalar açılıyor biliyorsunuz. Hafta sonu çok çalkantılı geçti. Çok büyük bir tiyatro izledik. İran'ın İsrail'e saldırma tiyatrosuydu bu. Ve bu tiyatro sonucunda kimseye bir şey olmadı. Füzeler havalandı, insansız hava araçları havalandı ve İran tarafından da açıklama geldi. Biz misillememizi yaptık. Bizim için konu kapanmıştır dedi. Hatta detaylı bir şekilde okuyalım Bloomberg'in haberinden. İran Birleşmiş Milletler Misyonu tarafından yapılan açıklamada İran'ın Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın elli birinci maddesindeki meşru müdafaa hakkına dayanan asgari hamlesi Siyonist rejimin Şam'daki diplomatik binalarımıza saldırısına cevaptı. Mesele sonuçlanmıştır diyebiliriz ifadelerini kullandı ve kendileri bu akşamki tiyatronun Şam'daki iki generalin ölmesine sebep olan olayın misillemesi olarak söylüyorlar ve konuyu kapattıklarını söylüyorlar. Bunu ilk defa yapmıyor İran. Daha önce de Trump açıklamıştı biliyorsunuz. İşte bizim bir misilleme yapmamız lazım. Bize koordinat verin, biz oralara füzemizi atalım ve misilleme yapmış olalım. Bunu Trump açıklamıştı. Bu da iki oldu. Çünkü dün akşamki yapılan tamamen bir tiyatroydu. Fakat bunun sonucunda piyasalar karıştı. Birileri zarar etti. Birileri bunun sonucunda karlar elde etti. Bunu çok fazla detaylandırmaya gerek yok. Olan oldu. Biz sonuçlarına, ekonomik tarafına bakalım neler oldu. Altın tarafında ne oldu? Borsa tarafında ve altın tarafında pazartesi günü neler olacak? Biz bunları inceleyelim arkadaşlar. Hem de çok fazla detaya girmeden konu biraz hem karışık hem de biz videolarımızda biliyorsunuz tek tek videolar yapmıyorum ben. Altın videosu ayrı, borsa videosu ayrı, kripto videosu ayrı, dolar videosu ayrı. Bunu yapanlar var arkadaşlar. Ben hepsini kısaca anlaşılabilir şekilde, yani bizim videolarımızı izleyen arkadaşlarımızın e, hepsi ekonomi, iktisat, işletme mezunu değil. Onların anlayacağı bir şekilde ve herkesin anlayabileceği bir şekilde, hatta kısa ve öz bir şekilde anlatıyoruz. Bizim e, yatırımcı kitlemiz küçük yatırımcılar. Böyle süslü püslü ekonomik sözcükler kullanıp yani çok biliyorum havası yaratmadan herkesin anlayacağı bir şekilde anlatıyorum. E, bunun sonucunda e, yorum yapan arkadaşlar oluyor. İşte e, eleştiriyorlar. Çok fazla işte herkesin bilmediğini düşündüğüm ekonomik terimler kullanmıyorum. Herhalde bu onların hoşuna gitmiyor ama ben herkesin anlayacağı videolar yapmaya çalışıyorum ve bunu da yapmaya devam edeceğim. E, bu arada videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Lütfen küçük de olsa yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Şurada on bin abone olmamıza çok az kaldı. on bin abone olmak bizim için çok büyük motivasyon kaynağı olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, başta girişi yaptık. İran'ı anlattık. Piyasaları hallaç pamuğu gibi attı. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Pazartesi neler olacak bakacağız.
Altın tarafında altın güvenli bir limandı fakat bu gerginlikle altın düştü. Neden düştü? Şimdi öncelikle cuma günkü videomda söyledim. Güvenli liman sadece altın değil. Güvenli liman olarak işte A B D on yıllıkları aslında birinci sırada olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar işte Çin tarafında da A B D on yıllık tahvilleri hazinesinde bulunsa da bunları azaltmaya çalışıp altınla dolduruyor. İşte Rusya aynı şekilde altın stokluyor. Biz altın stokluyoruz. Dünyada birçok merkez bankası da altın stokluyor. on yıllıkların pabucu dama atıldı gibi bir görüntü olsa da on yıllıklar hala güvenli bir liman dünyadaki global risklere karşı. Ardından rezerv para olan doları, daha sonrasında da altını sayabiliriz. Altın da bir güvenli liman. Altı, altın kadim bir para. Öyle görebilirsiniz. Sadece faiz getirisi yok ama altını da bir para olarak görebilirsiniz ve güvenli bir limandır aynı zamanda. Fakat bazı dönemlerde öncelikler değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar A B D on yıllıklarında cuma günü dikkat ederseniz bir düşüş oldu. Yani A B D on yıllıklarına talep geldi. Bir şekilde hafta sonu bir şey olacağı zaten söyleniyordu. Biden da söylüyordu. İran saldıracak, biraz sonra saldıracak, öğleden sonra saldıracak, akşam mutlaka saldırabilir, cumartesi saldırma ihtimali daha yüksek gibi bir sürü abuk subuk açıklamalar geliyordu. Ve bunu e, ciddiye alan oldu, olmadı. İçeriden haber alan oldu, olmadı. İşte on yıllıklara bir talep geldi. Ve altın tarafında da ister on yıllıklara geçmek için deyin, isterseniz de e, soluksuz yükselişinin bir düzeltmesi için deyin, bir düzeltme geldi. E, sert diyebileceğimiz bir düzeltme geldi. Ama bu ölüm kalım meselesi değil. Altının hala yolu açık. Çünkü altın tarafında e, az önce söyledim, merkez bankaları başta Çin olmak üzere altın topluyor. İşte Rusya'sı, Türkiye'si, daha birçok merkez bankası altın stokluyor. A B D tarafında her ne olursa olsun mutlaka faiz indirimleri gelecek. iki olur, bir olur ama ben ikinin altında bir faiz indirim olacağını düşünmüyorum. Mutlaka indirim olacak. Bu da zaten ons altın ve ons gümüşü destekleyecek. Faiz indirimlerine gitmek zorunda. Zaten her yüz günde bir bir trilyon dolar borcu artan bir Amerika Birleşik Devletleri var arkadaşlar. Bu böyle olduğu sürece bu kadar yüksek faiz ortamına A B D dayanamayacaktır. Yüksek faiz ortamının sürmesi demek zaten sallantıda olan A B D'deki pek çok bankanın batması anlamına geliyor. Bu yüzden altın yatırımcısı rahat olsun. Bu düşüşler hiçbir zaman kalıcı olmayacak. Ben piyasalar açıldıktan sonra özellikle Asya tarafından başlamak üzere bir toparlanma geleceğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle bir süre daha yatay seyredecektir diye düşünüyorum. Ve iki bin üç yüz dolar seviyesinin üzerinde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Altın tarafında, ons tarafında söylüyorum. Düşüşlerde iki bin iki yüz dolar ve iki bin yüz dolarlar seviyesi her ne kadar beklemesek de takip edeceğimiz seviyeler olacaktır. Gram tarafına geçecek olursak gram tarafında bir avantajımız var. Biliyorsunuz dolar T L ile fiyatlanan gram altın dolar T L'nin de desteğiyle birlikte onstaki kayıplarını telafi edecektir. Biliyorsunuz iki bin dört yüz otuz dokuz T L'den kapattı. Burada da takip edeceğimiz en önemli seviye iki bin üç yüz elli T L'nin üzerinde kaldığı sürece gram altın tarafında da hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ben gram altının iki bin üç yüz iki bin üç yüz elli seviyesini dip yapacağını ve buralardan göreceği tepkiyle kısa sürede toparlanacağını ve daha önceki zirvelerine tekrar geleceğini düşünüyorum. Gümüş tarafında altın gümüş rasyosu biliyorsunuz seksen birler seviyesine kadar geldi. seksen seviyesinin altına geldiğinde kıymetli metallerin tamamında bir rally göreceğiz arkadaşlar. Ons tarafında yirmi yedi dolar seksen sekiz sentten kapatan ons gümüş benim psikolojik direnç dediğim otuz dolar seviyesini en kısa sürede test edecektir. Fakat burada gümüş yatırımcısının unutmaması gereken en önemli detay, altının yükselişlerine gümüş daha hızlı bir şekilde eşlik ediyor. Düşüşlerde de tam tersi, altın düştüğünde gümüş daha hızlı tepki vererek daha sert düşüyor. Fakat az önce söylediğim rasyonun da fırsat vermesiyle birlikte hem altında hem gümüşte hem de diğer kıymetli metallerdeki yükselişleri hızlı bir şekilde göreceğiz. Gram tarafında otuz bir T L'leri test eden gram gümüş kısa sürede otuz üç otuz dört sırasıyla otuz beş T L'leri aşarak otuz beş kırk bandına oturacaktır diye düşünüyorum. Dolar endeksi yine güçlü duruşunu sürdürüyor. Bu da ons altını ve ons gümüşü bir miktar baskılasa da videomuzun başında söylediğimiz sebeplerden dolayı endeksin çok fazla etkisini kıymetli metallerde görmüyoruz. Borsa tarafına gelecek olursak BIST yüz endeksi dokuz bin sekiz yüz on dört puandan yüzde sıfır nokta elli dokuz bir yükselişle kapatmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi borsada pazartesi günü gerçekten e, yatırımcı tarafında bir tedirginlik var. E, her ne olursa olsun dünkü olay bir tiyatro olmuş olsa da yatırımcı tarafında bir risk algısı oluşmadı diyemeyiz. Bu yüzden sabah bir miktar geri çekilmelerle başlayacak olan borsa hem bu akşamki jeopolitik riskler tarafındaki gelişmeler her ne kadar İran tarafından artık bizim için konu kapanmıştır dense de bu akşam yine önemli olacak ve yarın gün içerisindeki gelecek haberlere bağlı olarak da bir şekil alacaktır. Fakat sabah bir geri çekilme mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden çok fazla telaş yapmaya gerek yok. Zaten bunun bir tiyatro olduğunu e, pek çok uzman da söylüyor. Herkes söylüyor. Ben de aynı fikirdeyim. Bu yüzden borsa kendisini kolaylıkla toparlayacaktır. Ne demiştik? dokuz bin sekiz yüz on dört puandan kapatmıştı. Olası geri çekilmeler dokuz bin dört dokuz bin altı yüz arasında bir yerlere kadar gelebilir. Borsada da hızlı yükselişleri görmüştük. Bunu bir kar realizasyonu olarak görenler mutlaka olacaktır. Dediğim gibi dokuz bin altı yüz dokuz bin dört yüz arası bir yerlere çekilmesi çok büyük sıkıntı oluşturmayacaktır. Fakat olası derinleşmelerde dokuz bin yüz dokuz bin üç yüz bandına çekilmeler görülebilir. Buralarda e, bekleyeceğimiz işte yüzde beş yüzde yedi arası bir geri çekilme normal olarak karşılanabilir. Bunlar da orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı olarak değerlendirmelidir diye düşünüyorum. Aynı şekilde bu söylediklerim altın içinde bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Çünkü olumlu olacağını düşündüğümüz borsa tarafında bu olumsuzluğa rağmen birçok haber akışı gelecek. Hem de içinde bulunduğumuz bu ay içinde ve daha sonraki zamanlarda. Nedir? on altı Nisan'da biliyorsunuz Sayın Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Baş-, Başkanımız Fatih Karahan I M F ve Dünya Bankası toplantısına gidecek ve bu toplantıların başlamasıyla birlikte olumlu ufak da olsa bir haber akışları borsayı yükseliş yönünde destekleyecek. yirmi beş Nisan'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankamızın faiz kararı var. Buradaki herhangi bir olumlu gelişme de yine borsayı destekleyecek nitelikte olabilir. üç Mayıs'a geldiğimizde Nisan'dan Mayıs'a atladık ama yine de notlarımız arasında bulunsun. üç Mayıs'ta S and P tarafından olası bir not artışı beklentisi de Nisan sonunda borsayı tetikleyecektir yukarı yönlü diye düşünüyorum. dokuz Mayıs'ta biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız A B D'ye davetli olarak gidiyor. Orada görüşmesi var Biden'la ve daha da uzun vadeli bakacak olursak Haziran'da gri listeden çıkma olasılığımız da borsayı destekleyecek unsurlar arasında yer alıyor. Toparlayacak olursak arkadaşlar, altın tarafında kısmi geri çekilmeler olsa da bunlar alım fırsatı olarak değerlendirilmeli ve kısa sürede hem ons altın, ons gümüş, gram altın, gram gümüş tarafında yükselişler gelecektir. Bu yüzden karamsar olmaya neden yok. Altın gibi yatırım aracınız olsun arkadaşlar. Borsa tarafında zaten söyledim. Geri çekilmeler seviye verdim. Bunlar çok uzun vadeli olmayacaktır. iki, üç, bilemediğiniz dört gün, hadi daha kötümser davranalım. Bu hafta içerisinde kendisini toparlayacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yeni haftaya başlamadan önce söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu bir akşam diliyorum.